Bütün sektörler maalesef bir takım ailelere, üç yüz tane aile Türkiye'de teslim edilmiş. Bu ekonomik modelle beraber siz hayvancılığı destekleyebilir misiniz? Verilen desteklerin birçoğunu da Sayın Serdar Asayan Hocam ifade ettiler. Onlar aldılar zaten. Yani vatandaşa hiçbir şekilde destek veremiyorsunuz. Çünkü o verdiğinizle onlar alıyorlar. E şimdi vatandaş üretemeyince, küçük e, küçük üretici ayakta kalamayınca, e, tarım e, ayakta kalamayınca e, siz neyi nasıl düzelteceksiniz? Vatandaş zaten köyde şehre gelmiş. E, şehirde ciddi anlamda e, sıkıntı var. E, İstanbul gibi metropol bir kentte düşünün. Yani üç buçuk milyon insanın elektriği kesilmiş ya. Ya bir buçuk milyon insanın doğalgazı kesilmiş. O hale gelmiş yani. E, petrol belli, mazot belli, elektrik, doğalgaz faturaları belli. E, kur farkı ortada. E, savaş var, o var, bu var. Eyvallah ama Türkiye'deki gerçekler de bunlar. Bunlarla alakalı mesela bu gider kalemlerini ortadan kaldırsak, bu faiz politikalarından dönüş yapsak, iki, şu yap işlet devlet modelinden vazgeçip, bilakis bunların ihalelerini devlet yapmış olsa, kendisi yönetmiş olsa, Peki. Para içeride kalmış olsa, yani bütçe açık vermese, şu israfların önü alınsa, bu memleketin parası, biz doksan altıda bakın, doksan altıda rahmetli Erbakan Hocam Maliye Bakanlığı çağırdı. Dedi ki bütün bu hortumları kesiyoruz, havuz sistemine geçiyoruz demişti hatırlarsanız. Ee, ve bütün her şeyden biz haberdar olacağız. Artık devlet bankalardan borç almayacak, kendi havuzuna birikenden harcama yapacak. Bununla ilgili sistemi kuracak. Bunun başında bekle dedi. altı ay sonra çağırdı. Bakın altı ay sonra çağırdı. Sadece hortumu kesmekle diyorum bakın, sadece hortumu kesmekle herhangi bir üretim, başka bir üretim yapmaya gerek yok. Türkiye'de altı ay içerisinde rahmetli hocam kendisi kendi ifade etmiş. Ben bile şaşırdım demişti. Türkiye'de vatandaşa yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde dört yüz zam verebilmiş ve Cumhuriyet tarihinde, Cumhuriyet tarihinde ilk defa denk bütçe yapabilmiştir hocam.
Onları yaşadık. Ben de o dönemde kamu çalışanıydım. Onları gördük, hep birlikte yaşadık.
Denk bütçe yapabilmiştir. <clears throat> Şimdi eleştiri. Yani e, gıda. E şimdi sen gıdayı Türkiye'de mesela en ücra köşeye kadar ulaştıran kim? E zaten bu üç harfler. Var mı başkası yani? Adam tarladaki vatandaşla gidip anlaşmış. Bunu da yönetmiyoruz. Hı hı. İstediği kadar etiket, istediği gibi etiket koyuyor. Bunu da denetleyemiyoruz. Ne hikmetse denetleyemiyoruz. Biz mesela gidip Afrika'dan veya Avrupa'nın göbeğinden adam alabiliyoruz. İstihbaratımız çok iyi, Allah razı olsun. Türkiye'ye getirebiliyoruz ama Türkiye'de bu fiyat artışlarını yapanlar veya stokçuluğu yapanlar kimler? Onları bir türlü bulamıyoruz. Enteresan değil mi?
Peki bu cümleyle
Şunu da, şunu da söylememe izin verin. Çok fazla ifade edemedim, konuşamadım. Şunu da söylememe izin verin.
hızlı bir şekilde turu tamamlayalım hocam.
Şimdi Türkiye'de birçok problem var da israf dedik ya. Makam, mevki, araçlar, şunlar bunlar hiçbirine girmiyorum. Adamın beş maaşı, on maaşı, yetmedi on üç maaşı var ya. Bu memlekette böyle bir gerçek var.